Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey deneyeceğiz. Jelibon miydi neydi? Acı. Onu deneyeceğiz arkadaşlar. Ben başta bırakırım adını. Evet. Tadım. Abone olup like atın arkadaşlar. Biraz. Bismillahirrahmanirrahim. Daha da küçük alayım. Oo, bayağı acı ya. Küçük alayım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atın. Evet. <coughs> Acı ya. Zehir gibi de değil. O kadar o kadar tatlı, o kadar da zehir gibi de değil. Orta bir acılıkta yenilebilir. Göz. Evet arkadaşlar, orta bir acılıkta. Kanalıma abone olup like atın. Bir daha bir deneyeceğim. İyi ya. Kahvaltıda yenilebilir arkadaşlar. Kahvaltı kahvaltılık gibi. Kahvaltıda yenilebilir. İçinde hem zaten peynir de var arkadaşlar. İçinde peyniri de var. Hmm. Kahvaltılık normal bir biber. Bir de içine biraz peynir koymuşlar. Normal acı biber, içine peynir koymuşlar, o kadar. Çok sevdim. Kahvaltılık gibi. Abone olup like atın. Bildirimleri açıp paylaşın arkadaşlar. Hadi bay bay. Hedefimiz elli abone olup canlı yayın açmak ya.